Son açıklanan verilere göre E Y T düzenlemesi kapsamında emeklilik başvurusunda bulunanlardan bir milyon altı yüz otuz iki bin kişinin aylık bağlama işlemleri tamamlanmış durumda. Ancak bu süreçte yaklaşık iki yüz bin kişinin de başvurusu reddedildi. Peki kimlerin başvurusu hangi gerekçeyle reddediliyor? Sonradan iptal olabilir mi? Nelere dikkat etmek gerekir? Detayları alacağız şimdi. Ahmet Nazif Vural bu başlığa dair bir yayın hazırladı. Bir de konuğu var yanında. Bu soruları yöneltecek. Detaylar için sözü Ahmet'e ve konuğuna bırakalım.
Haktan Uysal, E Y T düzenlemesi kapsamında tabii ki başvurular yapılmıştı. Bu başvurulardan sizin de bahsettiğiniz gibi reddedilenler var. iki yüz bin üzerinde e, başvurusu reddeden vatandaş, reddedilen vatandaşımız var. Ve akıllara gelen soru tabii ki şu: neden reddedildi? Bunun birçok farklı sebebi var. Aslında bu sebeplere de dikkat etmek gerekiyor. Ne olduğunu da öğrenmek gerekiyor. Şimdi aslında bu konuyu uzmanına soracağız. Ee, Sosyal Güvenlik Müşaviri Murat Bal Beyefendi yanımızda. Murat Bey, yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar efendim.
Teşekkür ediyoruz. Murat Bey, nedenleri nelerdir? Önce bize birazcık kısaca açıklayın.
E, tabii yani birçok neden var. Burada biz tahtaya da bu nedenleri e, geçirdik. Aslına bakarsanız biraz genel bilgi de verelim. Şu ana kadar bir milyon altı yüz elli bin kişinin emekli aylığı tahsis talep e, dilekçeleri sonuca bağlandı, olumlu sonuçlandı. iki yüz bin kişi reddedildi. Yaklaşık yüz bin tane de şu ana kadar bekleyen dosya var. Hala daha işlemi sonuçlanmayan. Şimdi öncelikle red sebeplerinin tabii en başında e, kendi iş yerinde dört A çalışan gözükenler, yani ortağı olduğu şirketlerde şu an itibariyle dört A'lı çalışan gözüken herkesin bu dört A çalışmaları iptal ediliyor ve toplam gün içinden de terkin ediliyor. Bu konuya vatandaşların dikkat etmesi gerekiyor. Bunun istisnası iki bin sekiz bir on öncesinde eğer e, kişi bu hisseyi aldıysa orada e, bu hak e, kaybolmuyor. Ama daha sonrasındaki e, durumda hakkı kayboluyor ve dört A'daki hizmeti de e, terkin ediliyor. Şimdi başkasının primleri terkin edilmeden başvuranlar, bu insanlar e, geçmişte dijitale geçmeden önce birçok kişinin de hizmet dökümü içinde farklı isimler vardır. Farklı S S K numaraları çıkıyor. Bunlara da birçok vatandaşımız şahit olmuştur. Bu gelen farklı numara ve e, isimden gelen günlerinde kendi gününüz içinden terkin edilmesi gerekiyor. Toplam gününüz sanki onun üzerindenmiş gibi başvuru yaptığınızda o zaman da inceleme sırasında bu tahsis talebi iptal ediliyor, reddediliyor. Bağkur borcu olanlar, G S S borcu olanlar, bunlar herhangi bir şekilde başvuru yapsalar dahi borcunu ödeyecekler, tekrar başvuru yapacaklar. Çünkü tahsis talebi yapıldığı anda herhangi bir şekilde Bağkur borcunuzun olmaması gerekiyor.
Hizmet çakışması olanlar, e, bazı durumlarda hizmet çakışmaları da olabiliyor. Bizim e, S G K mevzuatımızda gün otuz, e, yıl üç yüz altmıştır. E, bunun üzerinde bir e, sigortalılık, aynı anda iki iş yerinde gözüken sigortalılık gibi hizmet çakışmalarında da yine sizin e, otuz gün üzerinden hesap edilir ve kalanı terkin edilir. Teftiş raporu ile sahte sigortalılığı tespit olanlar, bu da çok önemli bir konu ve çok karşımıza çıkan bir konu. Siz bir yerde kendinizi sigortalı gösteriyorsunuzdur tırnak içinde. E tabi bu sigortalı göstermekten gerçekten orada fiilen çalışmayan birçok insan kendini bu şekilde gösteriyor. Ama daha sonrasında o firmalar eğer e, teftiş raporuyla güvenilmez veya sahte bir işlem yaptıkları ortaya çıkarsa, İşte o zaman teftiş raporuyla sizin günleriniz terkin edilir. Hatta burada vatandaşlarımızı uyaralım. Daha sonrasında emekli olduğunuzda da emekli maaşı da geri talep edilir faiziyle birlikte. O yüzden bu tür e, sahte işlemlerde çok dikkat etsin vatandaşlarımız. on sekiz yaş altında ebeveynlerinin yanında işe girenlerin iş, işe girişleri ve günleri. Normal on sekiz yaşın altında çalışmalarda herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Kişilerin işe başlangıçları da kabul edilir, günleri de kabul edilir. Sadece yirmi yirmi beş yıllık süreler on sekizinden itibaren başlar. Ama burada e, istisnası ebeveynlerinin yanında o yaşta gözükemezler. Ona da dikkat etmeleri gerekiyor. Son iki bin beş yüz yirmi günde bin iki yüz altmış bir gün kuralı vardır bizim sigorta mevzuatımızda. Yani siz e, son e, yedi senenin üç buçuk senesinden bir gün fazlasını hangi mevzuata göre geçirdiyseniz o mevzuat üzerinden emekli olursunuz. Yani eğer siz son bin iki yüz altmış bir günde Bağkurlu iseniz Bağkur mevzuatına tabi olursunuz. dört A'lı S S K'lıysanız da S S K dört A'nın mevzuatına tabi olur, o şartlarla emekli olursunuz. Buna da çok dikkat etmeli. Bazen yedi bin günle emekli olamazsınız ama beş bin günle emekli olabilirsiniz. İşte bu kurallara dikkat ettiğiniz zaman. E, yurt dışında bulunan kişilerin Türkiye'de sigortalı gözükmeleri e, eğer oluyorsa, kişiler böyle kendilerini yurt dışındayken Türkiye'de sigortalı gösteriyorlarsa bu da geçerli değildir. Bu da iptal olur. Buna da vatandaşlarımız dikkat etsinler. E, şimdi borçlanmada çakışma olanlar, bu da karşımıza çıkıyor. Özellikle doğum borçlanmasında e, yedi yüz yirmi günden önce işe başlamışsa bir kadın, o yedi yüz yirmi günü borçlandığında e, çakışma kadar süre terkin edilir. Aynı şekilde askerlikle alakalı da e, buna dikkat etmek gerekiyor. Kesinlikle. Muvazzaf askerlikte iken sigortalı gözükenler. Bazı vatandaşlarımız da bu şekilde de e, gördük. Muvazzaf asker bir yerde askerlik görevini yapıyor ama aynı zamanda bir iş yerinde de kendini sigortalı gösteriyor. Bu kişiler de mutlaka bu günleri toplam gün içinden terkin edilir. Buna dikkat etsinler. Ve yurt dışındayken isteğe bağlı primi ödeyenlerin de aynı şekilde bu isteğe bağlı primleri geçerli olmaz. Vatandaşlarımız bunlara dikkat etsinler. Bundan sonra emekliliğe başvuracak kişiler de bu şartları, e, özellikleri dikkat etsinler, danışsınlar ve ona göre başvursunlar ki e, bu emeklilik tahsis talep dilekçesini verdikten sonra çünkü beş altı ay geçebiliyor. O arada maaş birikiyor. Bunların da hepsi yanar. E, dikkat etsin vatandaşlarımız.
Teşekkür ediyorum. Evet, e, vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken gördüğünüz gibi birçok konu var. E, Sosyal Güvenlik Müşaviri Murat Bal bizlere bu konuları anlattı ve dikkat çektiği noktalar da vardı. Özellikle vatandaşlarımızın e, bunlardan birisini eksik yapması, yanlış yapması durumunda faiziyle maaşı geri ödeme durumu bile söz konusu, dikkat edilmesi gerekiyor. Biz de buradan tekrar uyarmış olalım diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.